Arkadaşlar bugün merhaba arkadaşlar bugün sizlerle beraber Boss dört oyununda nasıl boss'u yok edersiniz onu anlatacağım.
Hı hı.
Şimdi Boss oyununda ilk önce uzay gemisi haritası var ve bizde kurbağa magic gücü olması lazım.
Evet. Hı hı.
Ve bunu
Yanlışlıkla patronumuzun üstüne attık. Değil mi?
ilk önce bu sarı ışık gelmesini bekleyeceksiniz ve patron buradan gelecek. Bunu çıkartacaksınız.
Patron pantolonun sağlam mıydı dedim, kaçtın gittin.
Sağlam. Sağlam.
Kurbağa magici koyacaksınız ve o kurbağa dön kurbağaya dönecek.
Çünkü şurası yırtılmış, yok ya. Bu
Yırtılmadı.
Kurbağa yeniden sarı ışığın çıkmasını bekleyeceksiniz ve sarı ışık çıktığında kurbağayı bırakacaksınız ama bırakamadık arkadaşlar.
Ama yırtılmadı.
Neyse bekleyin. Yeniden sarı ışığı bekleyelim. Siz de o zamana kadar like atıp abone olun. Bakın gitti. Bak iki taraftan da gelmedi arkadaşlar. Buna özen göstermeniz lazım. Sonra bunu kıracaksınız. Ve patron ortada yok. Arkadaşlar patronu, patronu yok ettik. Bu niye hareket ediyor? Nasıl nasıl hareket ediyor? Ha ha.
Şöyle sokuyorsunuz arkadaşlar işte.
Arkadaşlar yok ettik. Bu kadar kolay.
Evet, bu kadar kolay. Patronu yok ettik.
Video bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse abone olup like atabilir misiniz? Görüşürüz. Önceki videomuzu izlemek için kanalıma girebilirsiniz.